Amerika'da MOBESE kamerasından çekilen bu görüntüler bildiğiniz izleyen herkesi şok etti. Bu görüntülerin sahibi aslında ismini vermeyen bir şahıs. Bu şahıs MOBESE kameralarını takip etmeyi seviyor. Yani siz CCTV yazarsanız bile Google'a bununla ilgili bir sürü video bulabilirsiniz. Bu şahıs bu görüntüyü yakalayarak görevlilere yolluyor. Ve görevliler bunun ne olduğunu doğal olarak bilmiyorlar ve araştırmaya alıyorlar. Araştırmanın sonucunda video birçok tartışmaya neden oldu. İnsanlar ikiye bölünmeye başladılar artık. Bir kısmı bunun diğer dünyadan gelen Azrail olduğunu, bir kısmı ise bunun dünyada var olan ve bir büyücü olduğunu savundular. Ama hepsinin tek ortak noktası bu varlığın ne olduğuydu. Şimdi izleyeceğimiz videoda iki ortağın çalıştırdıkları barın mesaisinin bitmesi ardından hesaplarını görmeleriyle alakalı. Onlar hesaplarını görürken sandalye kendi kendine düşmeye başlıyor. Ve güvenlik kameralarının kaydettiğine göre arkalarından bir varlık geçiyor. Ve bu varlığın ne olduğu hala daha bilinemiyor.
İşte bilimin tanımlayamadığı tuhaf bir yaratık daha. Basın onu ejderha insan diye yazdı. Meksikalı çiftçi Maral Lopez kendi tarlasında bunlardan iki tanesiyle karşılaştı. Büyüğü kaçmış. O sırada korkudan panikleyen Lopez küçük yaratığı dirgeniyle öldürmüştü. Ardından olayın duyulması üzerine bölgeye akın eden basın ve medya mensuplarının gözleri önünde yaratığın cesedini sakladığı yerden çıkararak uzmanlara sundu. Bu yaratığın üstünde birçok araştırma yapıldı ama hiçbirisi hiçbir soruya cevap veremedi. Varlığın DNA'sı hiçbir canlıyla eşleşmiyordu. İskeleti bir yarasaya, beyin yapısı ise insana benziyordu. Deep Web'de video araştırması yaparken böyle bir video ile karşılaştım. Yani karşılaştığım videonun sitesi sadece Arapçaydı. Yani Arapça yazıyordu, hiçbir şey anlamadım aslında. Ve tek bir video vardı. O video da buydu. Orada onu sersemletmek için uğraşan birisi var. Ve o birisi bunu dua ile yapmaya çalışıyor. Ve bu varlık iki yüzük arasına sıkışmış şekilde. Çok ilginç bir video. Bunun cin olduğunu söylemiyorum. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Akşam saatlerinde bir grup gencin mahallede dolaşırken küçük ve karanlık bir tünele bir şeyin girdiğini fark ediyorlar. Ve ne olduğuna bakmak için ışığı ve kamerayı alarak peşinden gidiyorlar.
Putain, mais il a pas peur. Avance, avance.
Pourquoi il était resté ici?
Attends, il y a un.
Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer siz de bu tür olaylar yaşıyorsanız video veya fotoğraf olarak ekranda gördüğünüz Instagram ve e-mail'den bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.